Ya.
Aa.
Birbirimize ata ata.
Arkadaşlara katılıyorum.
Tehlikeli bir noktaya doğru gidiyordu çünkü.
Oh.
Ya nedir ama çok
Masum başladı ama aşk falan.
Masum başladı.
çalışmadığınız yerden gelmiş sorular.
Evet.
Evet.
Siz bunu oynuyorsunuz ama çalışmıyorsunuz. Böyle bir durum var.
Bilmediğimiz konular.
Böyle bir durum var.
Hiç bilmediğimiz konular olduğu için.
Peki biraz dansa dönelim Tan'la. Baleyi bırakınca ne oluyor insan? Mesela hani futbolcular bırakırlar, teknik direktör. En kötü bizim ülkede yorumcu olarak devam edebiliyorlar hayatlarına.
Bizde eğer operadaysak, yani bu opera kurumuna biz devlet balesi, devlet operası diye beraber değerlendirelim. Eskiden devlet tiyatrosu da birdi ama
Hı hı.
Bir de.
sonradan ayrıldılar.
Hı hı.
Koreograflık var, repetitörlük var. Repetitörlük çalıştıran demek.
Anladım.
Eserleri alıyorlar, çalıştırıyorlar.
Hı hı.
Baş koreograflık var.
Hı hı.
Bale hocalığı var. Tabii idari taraf var. Bu şeye kadar gidebilir yani fotoğrafçılığına kadar gidebilir bu işin.
Herkes o kadar şanslı olabiliyor mu? Bulabiliyor mu? Yani? Devam ediyor mu? Bıraktıktan sonra.
Hayır olamıyor tabii ki ama yani belli başlılar bu işi devam ettiriyor.
Anladım.
Diğerleri de zaten 10 yaşından itibaren yaptıkları için sıkılıp artık belki de Bodrum'a gidip bir balık tutmak falan istiyorlar.
Anladım. Bunun da Mourinho'su, Ferguson'u var diyoruz. Peki Fadik, yani o kadar ülke, yabancı diller, gezdin, gördün bilmem niye. Aradan bir hani Acun değil de bir Fadik Firarda çıkardı diye düşündüm. Niye çıkartmadım bir şey? Televizyonda hani yüz de televizyona yakışıyor.
Öyle bir teklif var.
Var mı?
Evet. Ama benim önceliğim şu anda başka.
Sen Fikri Firardasın <laughs> anladığım kadarıyla.
<laughs> Yok. Başka bir proje sebebiyle Los Angeles'a yerleşmem gerekiyor bir süreliğine.
Melekler şehrine.
<laughs> O sebepten hani o teklifi biraz erteledik.
Hı hı.
Ama bavuldan, bu kırmızı bavuldan çok başka sürprizler de çıkacak.
Müthiş bir şey. Şimdi hazır bavula girmişken hemen soracağım.
Hı hı.
Yani senin gibi bir gezginin o kırmızı bavulun içerisine düzenli bir şekilde koyduğu şeyler ne? Yani ne önerirsin gezginlere? Ne koysunlar kırmızı bavullarına?
Öncelikle her ülkenin prizine uyan farklı prizler <laughs> gerekiyor. <laughs> Avustralya için ayrı, Londra için ayrı, Amerika kıtası için ayrı.
Elektrikler tutmuyor değil mi birbirine?
En büyük sıkıntı o. İkincisi tabii ki mutlaka küçük şampuan şişeleri.
Hı hı.
Çünkü büyük şampuanları attırıyorlar size havalimanında.
Ha evet.
O. Onun dışında bavulu veriyorlarsa eğer bagaja, benim şiddetle tavsiyem çantalarının içine bir yedek tişört.
Hı hı.
Çünkü ben genelde havalimanlarında uyumak zorunda kaldığım için son <laughs> 3 seferdir yer minderlerinde sabahladığımdan dolayı.
Uçağı kaçırıp mı rötar yapıp filan mı?
Hayır, hayır.
Ağlama ayinleri.
Benim bindiğim uçakta ya bomba alarmı olur, indiriliriz.
Maşallah.
Ya aktarma yapacağım uçak bozulur, öbür ülkedeki aktarmayı kaçırırız. Ya kar yağar, 1500 kişiyle sıraya girerim, sonra Schengen'im yok diye, İngiltere vizem var diye adını söylemeyeceğim hava yolları şirketinin.
Hı hı hı.
Çünkü Twitter'dan yapacağımı yaptım onlara zaten.
Tamam.
3 sefer, 3 kere aynı şey başıma geldi. Arkadaşlarım şahit. Ve artık kaydediyorum iPad'le, gizli bir şekilde hem de. <laughs> Haberleri yok. Her yerde kaydediyorum. Başıma gelen her şeyi. Konaklattıkları otellerde genelde yemek olmuyor. Onun için çantalarına erişte, bal, sandviç, onun gibi şeyleri koysunlar. Çünkü gecenin bir yarısı aç kalabilirler. Bu arada verdikleri yardım kitleri uçakta kaldığında extra large tişört, erkek losyonu ve erkek parfümü gibi kokan şeyler. Kadınlara göre hiçbir şey yok. O yüzden kadınlar mutlaka tedbirli davransınlar.
Tamam. Kimle seyahate çıkmayacağımızı anladık.
Benimle kesinlikle uçmayın.
Seninle çıkmayacağız.
Uçakta ben varsam o uçaktan hemen inin.
<laughs> Binmeyin, inin.
<laughs> Kesinlikle. Zaten beni görüyorlar kontuardakiler böyle yapıyor. Papa Fadik Hanım hoş geldiniz. <laughs> Niye öyle bakıyorsunuz dedim geçen sefer. Yine Amsterdam Havalimanı'nda kaldım çünkü.
Bir şey olacak belli.
İstem dışı.
Bir felaket yaşanacak.
Fadik Hanım diyorlar yani normalde 4 ayda bir olan şey hani siz gelince oluyor. Ne oluyor? Uçak bozuluyor. <laughs> Bomba oluyor. <laughs> Böyle bir durumum var.
Ayak ortopedist falan hani
Yok. Onunla alakası yok. Ben hac yeri olarak havalimanlarını seçtim herhalde bu hayatta.
seçtiniz. <laughs> Allah kabul etsin diyeyim o zaman.
Evet. Sabır şeyi olarak.
Ne diyeyim hakikaten orada bir demek ki bir çile dolduruyorsunuz. Bir derviş.
Tabii tabii. Ve üstelik de benden özür dilemek üzere verdikleri bedava biletle yaşıyorum bunları bir de.
Çok ilginç.
İskoçya'da kalmıştım en son -20 derecede kot şort ve muz çorapla. Şimdi en son Amsterdam'da kaldım. Gece 2'de susuz ve boş bir dolapla.
Kalmadığınız bir dünya kenti kaldı mı? <laughs> Susuz ve boş.
<laughs> Boş bir dolapla.
Yani siz sadece bunlardan bir televizyon dizisi, programı, bir sinema filmi.
Kayıtlar bende, belgeler elimde.
Kayıtlar sizde mi? Ha, yandı o hava yolu şirketleri yandı resmen söyleyelim.
<laughs>
Şimdi Nail, bu Memoli'yi sil baştan çektiler. Memoli Reloaded çekildi. Baktın mı hiç şeye?
Birkaç teaser gördüm.
Ha, teaserını gördün.
Evet.
Yani malın kendisine bakmadın.
Yok.
Olur mu böyle hani devam dizileri ya da tekrar cover etmek?
Ya bu tamamen yaratıcısının tasarrufu bana göre.
Hı hı. Hı.
Evet, bir dönem ilklerden olduğu için tabii biraz da çok büyük izlenme oranlarına ulaşmış, her bir oyuncusu işte idolleşmiş, kahraman olmuş, her neyse işte. Ama işte şimdi onu devam ettirmek istiyor. Belki kafasında işte Superman gibi oyuncu değişir ama işte o kahramanın ismi devam eder gibi.
Hı hı.
Dediğim gibi bu tamamen yaratıcısının tasarrufu. Hani böyle görmek istiyorsa, devam ettirmek istiyorsa devam ettirebilir.
Devam edebilir.